Aybüke gel bak sana bayram alışverişi bir şeyler bakalım. Ya sen kromili... Aa, teyzem bizi arıyor. Ne diyecek acaba?
Alo.
Alo. Konuş Aybüke.
Ne yapıyorsunuz Sude?
Ne yapıyoruz?
Nerede? Nerede bu?
Neredesin?
Evdeyim ben, birazdan size geleceğim, tamam mı? Aybüke ne yapıyor?
Aybüke yanımda oturuyor. Biz beraber bayramlık kıyafet bakıyorduk.
Tamam, ben de geleceğim şimdi, hemen kombin yapacağım, tamam mı Aybüke'ye?
Tamam.
Aybüke'nin kıyafetlerini hazırlayın, ben 5 dakikaya geliyorum.
Tamam.
Tamam, güzel gün Aybüke'nin kıyafetlerini yatağın üstüne koyun, hemen geliyorum ben.
Tamam teyze, biz hemen hazırlıyoruz.
Hadi görüşürüz. Öptüm.
Ben de seni öptüm. Bay bay.
Bay bay.
Bir daha söyle.
Aybüke teyzem bize geliyormuş. Gel bayramlık kıyafetlerini çıkaralım. Koş koş koş, bekletmeyelim onu. Koş. Koş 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 koş.
Geldi. Anne bak.
Aybüke burada senin bir sürü kıyafetlerin var. Hadi gel bunlara bakalım tek tek. Bak burada pembe elbisen falan var Aybüke. Bu sana çok yakışır aslında.
Bak.
Sen direkt çıkar.
Anne bak.
Burada bir sürü elbise var. Hepsini biz deneyelim bakalım ya. Bunlar güzel gibi gözüküyor. Hepsini dizelim bakalım. Teyzen geldiğinde seçsin bize, olur mu?
Anne. Anne bak. Burası
Aa, zil çaldı. Aybüke koş kapıyı aç. Teyzen geldi.
Açamıyorum.
Teyze hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bak buraya.
Ne kromili? Evet, onun yıldızları var. Ben almıştım sana, hatırlıyor musun? Çok güzel değil mi? Büyüyor, küçülüyor, çok güzel. Evet Aybüke.
Bana yok.
Bayramda elbiselerini hazırladın mı güzelim?
Bana yok.
Evet, çok tatlı.
Evet.
Bakalım neler hazırlamışsın. Koş bakalım odana. Hadi bakalım neler hazırlamış cimcime. Evet. Ver bakalım onu bana.
Ya bana bak.
Evet bakalım Aybüke. Nereye kıyafetlerim var? Oo, bir sürü kıyafetleri var. Kırmızı, kahve, mavi kot, siyah, çiçekli, pembe. Çok güzel kıyafetlerim var Aybüke. Gelir misin buraya? Hadi şaşkın, ne yapıyorsun?
Yakala.
Evet, kromili çok tatlı, çok güzel değil mi?
Yakala. Yakala.
Yakalayayım mı? Yakalarım ki ben bunlara. Yakalayamıyorum ya şaşkın. Yakalayamıyorum. Ben onları yakalayamam. Dur bir dakika. 1, 2, 3. Nereye gitti şaşkın o? Aha yakladım. Yakladım ben. Tamam hadi gel. Elbiselerine bakalım hadi.
Abi
Aybüke. Hangisini giymek istersin? Şöyle bir ben bakayım elbiselerine senin. Böyle mavi, pembe, kırmızı arkadaşlar şu şekilde.
bunu. Bunu. Onu. Onu.
Çok tatlı. Hangisi? O kotu mu giymek istiyorsun? Deneyelim mi onu?
Evet.
Ama Aybüke ben onu beğenmedim pek ya. Başka seçer misin lütfen?
O zaman
Ben şu maviyi çok beğendim. Bayıldım ve Bu şekilde pembeyi çok beğendim. Aybüke bu da çok güzel. Ve şöyle asalım. Beğendiklerimi şuraya asıyorum ben. Bir de şu kırmızıyı çok beğendim. Çok tatlı, sana çok yakışır. Ne diyorsun? Hadi gel buradan seç. Bir tane daha, tamam, 4 tane seçelim o zaman, olur mu? 3 mü 4 mü seçelim Aybüke? Hangileri deneyelim başka? Siyah mı istiyorsun? Aa, bayramda böyle cıvıl cıvıl ol Aybüke.
Yok.
Böyle rengarenk ol.
Oraya koyalım.
Evet. Oraya mı koyalım?
Olmaz, giymeyeceğim.
Giyeceksin şimdi, sen onları deneyeceksin, tamam mı şaşkın?
Giymeyeceğim, giymeyeceğim, giymeyeceğim.
Aybüke biz bayramda ne istiyorsan onu yapacağız. Ama çok tatlı ve çok güzel olman gerekiyor, tamam mı? Olur mu? Böyle cıvıl cıvıl ol. Hem yaz geldi, çiçekler açtı. Her taraf cıvıl cıvıl, biliyor musun? Hadi o zaman deneyelim, olur mu? Hadi Aybüke. Önce maviyi deneyelim mi? Hadi. Gel gel bu tarafa gel şaşkın, yukarı çık.
Bana bak.
Tamam. 1, 2, 3 yap hadi. Dön bana dön ama.
2, 3, 4, 5.
Aa Aybüke çok güzel oldun. Kalk bakalım. Kalk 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 kalk. Kalk şaşkın.
Döneceğim mi?
Evet dön bakalım nasıl olmuşsun. Beğenecek misin kendini? Dön dön. Ay çok güzel oldun. Bir de aynaya bakalım, hadi gel. Aynaya bakalım. Çok tatlı olmuşsun Aybüke. Çok güzel olmuşsun. Ben çok beğendim seni. Evet. Şimdi Aybüke gel bakalım bu tarafa. Pembe nasıl?
Dön.
Kremi şeyler mi gözüküyor? Ay çok tatlı Aybüke. Hadi gel.
Yakalasın annem bunu.
Hadi yakalayacak birazdan annen, tamam mı? Aybüke pembe çok tatlı değil mi? Hadi bir de pembeyi deneyelim, olur mu?
Hadi.
Aybüke hadi. Şimdi pembeyi deniyoruz. Çok tatlı bir renk. Şeker gibi aynı. Hadi 1, 2, 3. Ay Aybüke buna bayıldım. Çok güzel oldun şaşkın. Şöyle dön bakalım etrafında.
Gözlerim yeşil ama benim.
Efendim?
Gözlerim yeşil.
Tamam, senin gözlerin yeşil, artık öyle kabul ettik yeşil diye ne yapalım? Mavi ama artık arkadaşlar o kadar yeşil olsun istiyor ki gözleri. Yeşil diyoruz artık.
Ben diğerleri beyaz.
Evet, yanları beyaz.
Buralar.
Hadi dön bakalım, dön şaşkın. Dön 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 dön. Oy çok tatlı oldun, çok yakıştı.
Çok hızlı değil mi?
Gel şöyle bir de aynaya bakalım birlikte. Çok güzel oldun Aybüke. Çok tatlı oldun. Hadi gel. Devam edelim. Şimdi bir de siyah deneyelim, olur mu? Hadi. Ay. Aybüke sence bu nasıl oldu?
Çok güzel oldu. Bak.
Hayır Aybüke ya.
Bak.
Bence rengarenkler daha güzel olmadı mı?
Bak. Karameli. Ay.
Evet, kromili çok tatlı. Aybüke sana bir şey söyleyebilir miyim? Bence rengarenkler daha da güzel oldu. Sen ne diyorsun? Geç bakayım aynanın başına. Geç bakalım aynanın başına. Geç bakayım şaşkın aynanın başına. Nasıl olmuşsun bak kendine.
Dön bakalım bir de etrafında. Dön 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 dön. Evet, bu da tatlı oldu ama rengarenk olalım bence bayramda.
Bayılır.
Ne diyorsun?
Bayılır.
Uyudun mu? Ayıcıya yattı Aybüke, şaşkın. Kalk oradan. Kalk şaşkın. Ay, Aybüke uyudu arkadaşlar. Bayram elbisesi giyip de uyuyanı ilk defa görüyorum ama ben. O zaman şöyle bir şey yapalım Aybüke. Siyah giy, tokalarla canlandıralım, olur mu? Madem çok giymek istiyorsun siyah, olur mu? Olur mu?
Yok ki siyah.
Hadi bana tokalarını göster.
Yok siyah.
Siyah değil kızım, rengarenk toka göstereceğiz. Hadi bana tokalarını göster. Tokaların nerede Aybüke?
Bak görüyor musun?
Hadi bakalım tokalarına. Hii, Aybüke'nin bir sürü tokaları var.
Sakin.
Çok güzel, evet.
Sakin. Sakin.
Burada bir tane saatim var. Hadi gel tokalarını alalım. Yatağımızın üstüne koyalım. Hadi gel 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 gel. Şaşkın. Şaşkın. Daha var mı orada? Bak tarağım var. Saç spreyim var. Rengarenk tokalarım var. Hadi bunları alalım. Çok güzel Aybüke. Bir sürü tokalarım var. Gel yatağın üstüne. Koş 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 koş. Koş yatağın üstüne. Burada çok tatlı bir tane de tarak var. Aybüke gördün mü tarağını? Saç spreyin de var burada. Bu da çok tatlı. Kedili kedili böyle çok güzel. Hadi gel. Hop attık buraya. Geç bakalım yatağın üstünde saçlarını yapacağız. Geç bakalım yatağın üstünde saçlarını yapacağız.
Yapacağız. Yapacağız.
Hadi yapalım saçlarını. Hangi tokaları takalım Aybüke? Hangisini istersin? Hadi gel şöyle bir tokalarına bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane kelebekli tokası var. Bir tane de şöyle kaptırması pembe tokası var.
Anne yakala. Yakala.
Hii, çok güzel bir tane tarağı var. Bu tarakla tarayacağız saçlarını. Şöyle çok tatlı ördekli tacı var.
Anne yakala yakala.
Şöyle çok tatlı kirazlı tokaları var arkadaşlar.
Yakalayacağım ya.
Çok güzel.
Ay, ay.
Evet arkadaşlar, şöyle bir tane de Aybüke bunun adı ne oluyordu? <laughs> Kuromi mi? Evet, şöyle bir çok tatlı bir kuromi tokam var. Çok güzel.
Evet ama çünkü ben yarısını bir tane daha vardı, kırdım ama bilerek.
Kırdın mı? Neden kırdın?
Ama çünkü beğenmedim değil.
Tokalarını kırma. Beğenmedin mi? Bak şöyle çok tatlı kelebekli çok güzel tokam var Aybüke. Siyahla böyle canlandıralım, olur mu bunları? Hay ağzını alma şaşkın. Bak şöyle bir tane daha pembe tokam var. Aybüke siyah hangi renk gider sence?
Beyaz.
Beyaz mı? Evet, siyahla beyaz olur ama biraz canlı canlı takalım. Aybüke çok cansız bunlar şu an. Evet, aa bak şöyle bir tane çok tatlı bir bilekliğim var.
Benim bilekliğim değil ki.
Kromöllü Aybüke. Senin bilekliğin şaşkın, beraber almıştık hatırlıyorum. Çok tatlı şöyle bir tane bilekliğim var Aybüke. Başka neyin varmış bakalım.
Benim bilekliğim değil.
Başka şöyle bir tane bandanam var Aybüke. Sarı sarı çok tatlı. Evet arkadaşlar, şimdi Aybüke'nin saçlarını biraz düzleştiriyoruz ama çok düzleştirmeyeceğiz. Çünkü çocuklar için çok zararlı saç maşaları. Şöyle birazcık düzleştirelim. Şöyle uçları.
Ay, çok güzel Aybüke saçların. Arkadaşlar Aybüke'nin saçları çok güzel değil mi? Çok tatlı saçlarım var. Evet Aybüke, hangi tokayı takmak istersin? Bakar mısın? Ben bunları çok beğendim. Tamam anlatayım hadi. O zaman tokalarını seç. Bu tokalar olur mu? Evet çok güzeldi. Güzel mi tokaların? Çok güzel. Takalım mı bunları? Arkadaşlar bunları takıyoruz. Çoraplarını uyumlu uyumlu. Çok güzel bir şekilde şöyle. Bu taraftan bir tane. Bu taraftan da bir tane daha. Hii, Aybüke. Nasıl oldum biliyor musun? Şöyle birazcık daha uçlarını tarayalım arkadaşlar. Şöyle önüne atalım. Evet ayağa kalk bakalım. Başı alıyor. Aybüke. Dön bakalım etrafında. Çok güzel oldun. Ben siyah baş yakıştırmadım ama böyle rengarenk cıvıl cıvıl oldu. Çok tatlı oldun güzelim. Sen de beğendin mi bayram kombinini? Şöyle dön bakalım. Dön dön dön. Ay çok güzel oldun bebeğim. Aybüke. Aybüke gel bir de aynadan bakalım. Hadi gel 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 gel. Bir de aynadan bakalım sana. Çok güzel oldun kızım. Çok tatlı oldun. Evet arkadaşlar. Aybüke'nin bayram kombinini beğendiyseniz şöyle kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.